Bandırma Son Kurşun Platformu 02 Ekim 2020 tarihinde Bandırma Meclis üyelerimiz, şehit ve gazi ailelerimiz, şehit ve gazi dernek başkanlarımız, kent konsey başkanımız, belediye başkan yardımcımız, gazeteci büyüklerimiz ve tarihle ilgili, özellikle Bandırma tarihiyle ilgili arkadaşlarımızın hep beraber bir araya gelmiş olduğu toplantı sayesinde kurulmuştur. Bu kuruluş aşamasından itibaren bu Son Kurşun Anıtı'nın oradaki tarihi, tarihinden sonra Son Kurşun Anıtı'nın yarım bırakılması, niçin ve neden yarım bırakıldığının araştırılması, ayrıca Bandırma Kurtuluş tarihinde bizim Bandırma'dan özellikle Kuvayi Milliye komutanlarımızın da büyük katkılarının araştırılması için yola çıkılmış. Yaklaşık bir yıla yakın bir zaman içerisinde müthiş ilerlemeler kaydetmiştir. Özellikle Son Kurşun Anıtı'nın, yani biliyorsunuz Son Kurşun Anıtı 1972 yılında Hasan Sur'un önderliğinde Ay Yıldız Tepe Anıt Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı olarak yola çıkılmış ve 1974 yılında Son Kurşun Anıtı'nın sadece bir kısmı olan tüfeklerin çatılmasıyla yarım bırakılmış ve o kalan proje, yani 1974 yılından itibaren bu zamana kadar yaklaşık 47 yıllık süre içerisinde projeye ne bulunabilmiş ne de yapılması için herhangi bir çaba sarf edilmiş. Biz bunu özellikle platform üyeleri olarak masaya yatırdık ve nasıl bulunabilmesi ve projeye nasıl ulaşabilmesi gerektiğini düşünerek bir çalışma ortamı yarattık. Ve bu çalışmanın sonucunda bu proje özellikle Gündüz Özdeş'in o dönemki İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki çok değerli bir profesörün çizmiş olduğu projeye ulaştık. Ve bu projede bunu bulmuş olduğumuz bu projeyi bir kitap haline getirerek 3D şeklinde de reklam ve tanıtımını hazırlattırarak bütün gerekli kurumlara tek tek ulaşmak suretiyle hem tanıtımını yapmak hem de bu CD sayesinde yapılabilecek olan projenin, tamamlanması gereken projenin o günkü şartlardaki ne uygun olarak tanıtımını sağladık.
Tabii bu çalışmalarımız o kadar hızlı devam etti. Bandırma'da ulaşabileceğimiz, gidebileceğimiz herkese bu kitapçıkla ve CD ile bu tanıtımını yapmak için herkese ulaşmaya çalıştık. Başta belediye başkanımız olmak üzere, kaymakam beyler olmak üzere. Pandeminin bu dönemde ağırlaşması sonucu biz de çalışmalarımıza ufak da olsa bir ara vermek zorunda kaldık. Tabii bu dönemde özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ulaştık. Ve her ulaştığımız kişi projenin müthiş bir proje olduğunu, mutlaka hayata geçirilmesi gerektiği üzerinde birleştiler. Bu da yapılan bu çalışmanın ne kadar değerli, Bandırma için ne kadar önemli olduğunu da ortaya çıkarttı. Şimdi bu projede ne var? Yani 1972 yılında çizilen, yapılan bu projede ne var? Orada mesela bir müze var. Müzenin yanında kafeteryasıyla, oradaki otoparkıyla, seyir terasıyla ve özellikle Kurtuluş Yolu dediğimiz, yani gençlerimizin Kurtuluş Yolu sayesinde Kurtuluş'un her safhasını gezerek duvarlardaki resimlerle ve tanıtımlarla o Kurtuluş Yolu'nu gezen her çocuğun Kurtuluş Yolu'nun sonucunda tarihi, yani özellikle Bandırma ve yani ulusal kurtuluş tarihimizi çok net bir şekilde öğrenebileceği çok değerli bir kurtuluş yolunun olduğunu öğrendik. Bu proje buna katkı sağladığında özellikle bizim Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızı en iyi şekilde anlatabileceğimiz, yani Bandırma'da en iyi şekilde anlatmış olacak. Özellikle bu projedeki yani Kurtuluş Anıtı'nda ismi geçen 80 şehidimizin özellikle ne yapabiliriz onun araştırmasını da yaptık. Burada 80 şehidimiz özellikle Kocaeli grubunun 1922 yılında Bandırma'mızı kurtarmak için yola çıktıkları ve fedakarlıklarla Bandırma'ya kadar gelip özellikle 61. Alay'ın iki değerli komutanı Süleyman Bey ve Vecihi Bey'in alınlarından vurularak şehit düştüğü ve burada da müthiş bir hikayeler var. Bu hikayeleri de mutlaka ortaya çıkarmak zorundayız ve özellikle bunun için de çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Burada şunu da biliyoruz ki son kurşunda ismi geçen 80 şehidimiz 19 ilden gelen insanların bir araya gelmiş olduğu bir topluluk ve biz şuna da inanıyoruz ki 19 ildeki bu insanlar da o son kurşun anıtının birer parçasıdır.
Nedir mesela bu iller? İstanbul, Ankara, Kayseri, Eskişehir, Konya, Kocaeli, Sakarya, Sivas, Denizli, Ordu, Samsun, Bolu, Çorum, Çankırı, Bilecik, Zonguldak, Yozgat, Kastamonu, Niğde. Yani bu 19 ilde aslında Bandırma'yı bize Kurtuluş Savaşımız bu 19 ili de bağlıyor. Çünkü bu insanlar buradan kalkıp Kocaeli'de bu birliğin içerisinde yer almışlar ve yaklaşık 300-400 kilometre çok büyük engellerle, yani o Kurtuluş Savaşı'nın o havasında özellikle 30 Ağustos Zafer Bayramı, yani Sakarya'da savaş kazanılmış. Sakarya'dan insanlar çıkmışlar. 30 Ağustos'tan itibaren sürekli yollarda 17 Eylül'e kadar, yani yaklaşık 17 gün boyunca Bandırma'ya ulaşıncaya kadar çok büyük fedakarlıklar içerisine girmişler. Ve Bursa'da, Yalova'da, Sakarya'da pek çok çatışmalara girmişler. En son burada Dikmen Bayırı dediğimiz, yani 16 Eylül'de orada da büyük bir çatışmaya giriyorlar. Ondan sonra 17 Eylül, yani son kurşun anıtının olduğu bölgede Ay Yıldıztepe'de, orada da en değerli komutanlarıyla beraber 78 asker orada şehadete eriyorlar. Burada özellikle anlatılması gereken şu da var. Bu insanlar İzmit'ten, yani yaklaşık 300-400 kilometre yoldan gelirken Bandırma'daki insanlarımız ne yapıyordu? Burada da Kuvayi Milliye'nin en değerli komutanları var. Yani anlatılmayan, aslında bizim hepimizin de pas geçtiği. Ben bakın isimlerini tek tek belirtmek de istiyorum. Müfreze komutanları Çepneli Osman Bey, Altıparmak Nuri Efe, Çakmaklı Kazım Bey, Edincikli Bacak Hasan, Sarıköylü Kurt Hasan, Karabulutlu Kazım Bey, Edincikli Pıtır Efe, Müfreze komutan, Akıncı müfreze komutanları var. Yortanlı Mustafa Bey, Bandırmalı Salim Çavuş, Çakırcalı Mustafa Çavuş, Kayacıklı Şevki Bey, Edincikli Cemil Bey, Edincikli Kotun İsmail, Edincikli Tahsildar Tevfik Bey, Edincikli Süleyman Bey, Edincikli Şahabettin Bey, Bandırmalı Tevfik Bey, Aksakallı Şaban Efe. Yani bu insanlar da o İzmit'ten gelen insanların yanına katılarak müthiş bir mücadele veriyorlar. Evet, o 80 kişinin ismi o çok güzel bir şekilde orada belirtiliyor. Fakat bu Kuvayi Milliye Komutanları, müfreze komutanlarımızınla ilgili hiçbir bilgi, hiçbir belge bir şekilde Bandırma tarihine Anlatılmamış, yazılmamış, yazılan kaynaklar tabii ki var. Bizim aslında en büyük görevlerimizden bir tanesi de bu değerli komutanlarımızın hatıralarına, anılarına sahip çıkabilmek. Son Kurşun platformu olarak bir yıl boyunca çok büyük yol aldığımızı düşünüyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında bambaşka bir vizyonla bütün Bandırma katmanlarını, bütün bu kurtuluş tarihinin ne değer veren insanları, derneklerimizi, bütün sivil toplum kuruluşlarımızı bu Son Kurşun platformunun içerisine dahil ederek yani yapılacak o kadar büyük çalışmalar var ki hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenmek istiyoruz. İçimizde bir takım arkadaşlarımız bir takım bölünme gibi bir şeye çıktılar. Bizim amacımız kesinlikle reklam değil. Bizim amacımız kesinlikle öne çıkmak falan değil. Biz şunu istiyoruz. Burada müthiş bir tarih var. Burada müthiş bir tüm ülkeyi ilgilendiren, ulusal kurtuluşumuzu ilgilen çok büyük bir değer var. Son Kurşun Anıtı. Bu Son Kurşun Anıtı'nı bütün ülkeye tanıtmak için bütün Bandırma olarak el ele vermek zorundayız. Cumhuriyetimizin 100. yılında Son Kurşun, Bandırma Son Kurşun platformu olarak kenetlenmek zorundayız. Biz kenetlendik. Daha önce bir yıl boyunca müthiş bir çalışma içerisine girdik. Yetiyor mu? Yetmiyor. Üniversitemizle beraber bütün herkesle, her türlü imkanla bu şeyi, atılımı mutlaka yapmak zorundayız. Bandırma bu projede sen, ben, biz ve o bu falan demeden biz demek zorundayız. Bandırma Ulusal Kurtuluş tarihini hep beraber yazmak zorundayız.